Merhabalar arkadaşlar. Bugün de açı kenar bağıntıları konusunu tekrar hatırlatmak istiyorum size. Biliyorsunuz bu konuyu işledik ama çok uzun zaman geçti üstünden, tabii ki dönem başında işlediğimiz konulardan biriydi. Şimdi geometrinin en çok karıştırılan konularından biri, biriydi hatırlarsanız açı kenar bağıntıları ve en çok hata yapılan bölümlerinden biriydi. Çünkü soru kökleri dikkatli okunmadığı için işlemlerde tam sayı olması, çeşitkenar üçgen olup olmaması, bunlara bakılması gerekiyor. Biz de bunlara dikkat ederek soruları çözeceğiz ve hata yapmayacağız. Ee, başlayalım çözmeye. Birinci sorumuz büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar olmasıyla alakalı bir soru. Önce açıları hesaplayalım. yirmi iki, elli de bu dış açıyı hemen bulabilirim. yetmiş iki derece. yetmiş iki, yetmiş iki, yüz kırk dört olduğu için buraya otuz altı derece kalır. Böylece üstteki açımız elli sekiz derece olur. Şurası şöylece elli sekiz, elli ve yetmiş iki. En büyük üçgene baktığımız zaman e, en uzun kenarımız yetmiş ikinin karşısındaki A B. Ortanca kenarımız elli sekizin karşısındaki B D ve en küçük kenarımız A D. Ama bu en uzun üçgen için geçerli. Bakalım kıyaslayalım. Şimdi A C B D'den daha küçüktür diyor. Arkadaşlar A C burası, B D burası. Dikkat ederseniz A C e, A D'ye eşit. Şimdi biz yetmiş ikiye bakarak karar verirsek büyük bir hata yaparız. Bakın yetmiş ikinin karşısındaki A C B D'den daha büyüktür dersek burada büyük bir hata yaparız. E, o yüzden böyle bir hataya düşmüyoruz. Ne diyoruz? A C küçüktür B D'yi şuradan kıyaslayalım. A C'nin yerine A D'yi kullanarak düşünelim. Yani A D elliyi görüyor. Büyük üçgende dikkat ederseniz B D ise elli sekizi görüyor. B D daha büyüktür. Bu doğrudur. O zaman bize hangisi doğrudur diye soruyordu. Evet, B D A C'den daha büyüktür. Direkt doğru şıkkı bulduk. Peki devam edelim. B D A B'den daha büyüktür. Bunlara da bakabiliriz arkadaşlar. B D A B'den daha büyük müdür? B D elli sekizi görüyor. A B yetmiş ikiyi görüyor. Hayır, A B daha büyük gördüğünüz gibi bu gitti. A C eşit C D'dir. Hayır, A C C D'ye eşit olamaz arkadaşlar. Çünkü A C yetmiş ikiyi görürken otuz altıyı gören C D buna eşit olamaz. A D eşit C D'dir. A D eşit C D'dir. Evet, bu doğru arkadaşlar. Peki şurada biz yanlış okumadık. O da doğru. O zaman ne olur? Soruda bir yanlışlık mı var? A D eşittir. A, pardon, C D diyor. A C demiyor. Çok pardon arkadaşlar. Bu doğru değil ki. A D eşit C D diyor. Hayır, ben bir an şu ikisi diyor dedim. O ikisi deseydi o da doğru olacaktı tabii ki. A D de C D'ye eşit değil. Bu da yanlış. Ve son olarak A B küçüktür C D. A B neresi? Burası.
E, yetmiş ikiyi görüyor. Büyüktür C D'den. C D çünkü zaten şu, şu B D'den bile küçük olan bir kısım. Evet, ikinci sorumuz yine bu konuyu kıyas, bu konuyla ilgili. Açı, büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açının karşısında küçük kenar var. Hangisi yine yanlış olur? Bütün şıkları elemek çok vakit kayboluyor. Ben video olduğu için arkadaşlar sadece anlatıp geçeceğim. Şıkları tek tek incelemek çünkü çok zaman kaybettiriyor. Anlatacağımız diğer şeyleri anlatamayacağız. yüz burası seksen, kırk dört, elli, doksan dört burası seksen altı. Şimdi şöyle düşünmeyin arkadaşlar, işte e, bu şekiller ayrı üçgenler. Ayrı üçgenler olduğu için ayrı kıyaslayacağız. Bakın bu üçgende en büyük kenarımız B D sekseni görüyor. Üstteki üçgen için konuşuyorum. Sonra A B altmışı görüyor. Sonra e, A D kırkı görüyor. Alttaki üçgeni de ayrı kıyaslayacağız. seksen altıyı gören C D en büyük. Sonra elliyi gören B D var. Sonra kırk dördü gören B C var. Bakın arkadaşlar, benim bildiğim tek şey bu. B D'nin A B'den, onun da A D'den büyük oldu. Bakın B D A D'den büyüktür, doğru. A D C, C D A D'den büyüktür. C D A D'den büyüktür. Ee, tabii ki C D A D'den büyüktür. Niye biliyor musunuz? Çünkü B D A D'den büyük. C D de B D'den büyük. Tabii ki C D A D'den büyük olur. Doğru. Ee, A B küçüktür A D. A B küçük değil A D'den. Bu gitti. Bu yanlışmış demek. Devam edelim. X, Y, Z dış açıların ölçüleri. Arkadaşlar dış açıların ölçülerini vermiş. Bize X, Y, Z'yi kıyaslayınız diyor. Şimdi önce biz A B C'yi bulalım. Sonra da bunu nasıl yorumlayacağımızı söyleyelim. A B C açılarını yazdığınız zaman dikkat edin arkadaşlar. B açısı on biri gördüğü için en büyük. B on biri gördüğü için en büyük. E, A onu gördüğü için ortanca. C dokuzu gördüğü için en küçük. Şimdi iç açısı mesela örnek verelim. Örnek verelim. Burası en büyük açı diyelim ki yüz olsaydı buna seksen kalacaktı. En küçük açımız diyelim ki elli olsaydı buna yüz otuz kalacaktı. Yani en küçük açının yanındaki açı daha büyük olacak. O zaman Z C'nin yanında olduğu için en büyük. A'nın yanındaki X ondan küçük. En büyük açının yanındaki açı en küçük olacak. B en büyük olduğu için Y de en küçük. Çünkü neticede hepsi yüz seksen. Bunu kendi mantığınızla halletmeniz lazım. Şimdi buradaki işlem mutlak değer işlemi. Oraya e, sizi aslında mutlak değer görmüş olmanız gerekiyor bildiğim kadarıyla. O yüzden çözebiliriz ama kısaca anlatıp geçeyim. Uzun uzun çözmeyeyim. Bakın x eksi y büyükten küçük çıktığı için işin için işareti artı, x eksi z için işareti eksi ve son olarak y eksi z küçükten büyük çıktığı için yine z daha büyük, küçükten büyük çıktığı için yine negatif. Biliyorsunuz bunu önce paranteze almak için için işaretiyle çarpıyoruz arkadaşlar. Yapalım. Artı ile çarparsam x eksi y. Bu ortadaki artı. Bunu paranteze alalım. Eksi x artı z.
Eksiği koyalım. Yine parantezle bunu da açalım. Y artı Z. Şimdi parantezi dağıtalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. X eksi Y eksi X artı Z. Bunu dağıttım. Şimdi eksiği dağıtıyorum. Artı Y eksi Z. Bakın eksi Z eksi Z de burada eksi iki Z. Y'ler gitti. X'ler gitti. Eksi iki Z mi kaldı? X eksi Y eksi, tabi burada işaret hatası yapmadıysak, eksi Z, burası artı Z. Burası eksi Z, burası artı Z yerine eksi Z yazmışız yanlışlıkla dağıtırken. Bakın eksi X artı Z olacak burası. Z'ler de gitti, o zaman sıfır oldu arkadaşlar. Evet, devam edelim şimdi. Artık e, açı açı özelliğiyle çok çözdük arkadaşlar. E, biraz da kenar uzunlukları ile ilgili soru çözelim değil mi? Şimdi yukarıdaki verileri x kaç farklı tam sayı değeri alır diyor. Arkadaşlar burada da şu kuralı hatırlayalım. Bir üçgenin bir kenarı diğer iki kenarın toplamından küçüktü. yedi artı dört on bir, yedi eksi dört üç. üçten büyük on birden küçük. Bu aradaki sayıları alır arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye yazabiliriz. Çok vakit kaybetmek istemediğim bir soru üstünde. Evet. Burada E elemanıdır A C olduğuna göre D E'nin alabileceği tam sayı değerleri toplamı. Arkadaşlar e, burada bakın dikkat edin. E A C'nin bir elemanı, yani E noktası burada temsil olarak buraya çizilmiş ama E buraya kadar gelebilir mi? Gelir. Buraya kadar gidebilir mi? Gider. E A'ya kadar gidebilir çünkü A C doğru parçasının bir elemanı. A C doğru parçası üzerindeki bütün noktalar olabilir diyor. E'yi A'ya götürürsem kaç olur? D E muhteşem üçlüden beş, beş, beş olur. Yani D E beş olabilir mi? Olur. C'ye götürürsem yine beş olur. Zaten bulduk. Daha kısa da bu arada değerler alır arkadaşlar. Bu arada da en kısa bu olur D E. En kısa bu olur. Bakın çünkü ondan sonra hep D E hipotenüs olacak ve uzayacak. En kısası bu olacak. Peki en kısası kaç? Bakın bir bölü iki temel benzerlik dik olduğu için. Bu altı ise bu da nedir? üç. O zaman en kısası da üç olacağı için arada bir de dört olabilir. üç ve beş olabiliyor. Arada bir de dört olabilir. Bunların alabileceği tam sayı değerleri toplamını soruyor. on iki. Bu şekilde bu soruyu da çözebiliriz. Evet, devam edelim ve yine kenarla ilgili soru çözelim. Bakın böyle sorularda da x'i her iki üçgendeki kriterleri de sağlamalı. Üstteki üçgende x kaç arkadaşlar? on dört ile sekiz e, eksi iki şey sekiz eksi altı iki. iki arasında. Alttaki üçgende on yedi ile toplamları on iki eksi beş kaç? yedi mi? yedi arasında. Şimdi ikiden büyük olması yetmez. yediden büyük olmasını istiyorum. O zaman alt sınırlardan yediyi almalıyım. on yediden küçük on altı olabilir diyorsunuz ama üstte de on dörtten küçük olmalı. O zaman on dördü almalıyım. Her iki koşulu da aynı anda sağlamalıyım. Buradaki her iki koşulu da aynı anda sağlayan bu sayılar x'in alabileceği değerlerdir arkadaşlar. sekizden başlar on üçe kadar değer alır. Yani sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç olmak üzere altı tane değer alıyor demek.
Evet, bir sonraki sorumuz çok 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 dikkat etmem gereken bir soru. Bakın iki x, üç x, on beş. A B C üçgen, bunları okudum. Yukarıdaki verilere göre çevre A B C'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? En büyük tam sayı değeri çevre A B C. Çevre A B C nedir arkadaşlar? on beş artı üç x artı iki x. Yani benim aradığım on beş artı beş x. Bunu arıyorum arkadaşlar. Peki neyi biliyorum? on beş, üç x artı iki x olan beş x'ten küçük. üç x eksi iki x bir x'ten büyük. Burada çevrenin en büyük olması için beş x'in en büyük olması lazım. Sakın x'in en büyük olması lazım diyerek düşünmeyin. Çünkü x tam sayı demiyor. Bakın x şöyle bir koşul olsaydı bu başta x elemanıdır z diye bir koşul var mı? Yok. O zaman ne yapabilirim? Bununla ilgili hiçbir şey yapamam. X tam sayı deseydi işim kolaydı. X'i en çok on dört alabilirdim. on dördü burada yerine yazar çözerdim. Ama burada öyle bir şey demiyor. X tam sayı demiyor. O zaman ben ne yapıyorum? Hemen bu denklemden üstten beş x her şey olabilir. O yüzden alt sınırlardan beş x elde etmek için denklemi beş ile genişletiyorum. beş x yetmiş beş yirmi beş x. Burası beni ilgilendirmiyor. beş x en çok kaç olabilirmiş? yetmiş dört olabilirmiş arkadaşlar. yetmiş dört pardon. yetmiş dört artı on beş seksen dokuz. O zaman cevabımız seksen dokuz olur arkadaşlar. Bu örnekte de arkadaşlar x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri soruluyor bize yine. Bir, bir dörtgende, bir dörtgende uzun uzun hesap yapmamıza gerek yok. Bir dörtgende bir kenarın uzunluğu diğer üç kenarın toplamından küçük olmalı. Bunu bilseniz yeterli. Yani x on dörtten küçük olmalı. E on dörtten küçük en büyük, yani on dört niye? altı artı dört. E on, dört de bu on dört. X on dörtten küçük en büyük kaç olabilir? on üç olabilir. Evet, gelelim bu soruya. Yukarıda verilenlere göre x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Bu soruda x'in alabileceği en büyük tam sayı değerini yine bir dörtgen vasıtasıyla düşünebilirsiniz ama e, bu tek başına yanıltıcı olur böyle düşündüğünüzde, çünkü bir açı var. Hiç açı olmasaydı evet yine x bunların toplamından küçük olacaktı ama açı işin içine girdiği zaman dikkatli olacağız. Bakın şunu çizdiğimiz zaman altı, sekiz, on üçgeni var mı? Var. Dik üçgen olduğu için. Artık şurada x şu açıyla ilgili bir bilgi var mı? Geniş gibi duruyor, geniş açıdır diyemezsiniz. Bilmiyoruz. Orası dar da olabilir, geniş de olabilir, e, dik de olabilir. Hiçbir şey bilemem. Hiçbir şey bilemediğim için sadece şunu bilirim. X bu kırmızı üçgende on artı yedi on yedi. on yediden küçük. on eksi yedi üç. üçten büyük. Bu aralıktaki sayılar olur arkadaşlar. En büyüğünü soruyordu, on altı olur. on yediden küçük çünkü.
Bir sonraki soru çok dikkatli olmam gereken bir soru. Çok dikkatli olacağız. Bakın ne diyor? Bir pano var. Fatih geometri dersinde mantar pano üzerinde üç adet raptiye ve yeterince uzunlukta olan ip ile arkadaşlarına sunum yapacaktır diyor. Fatih raptiyeleri A B C olacak şekilde harflendiriyor. A B dört birim, A C yedi birim, B C x birim. Yukarıdaki verilere göre x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi hepiniz eminim ki atlayıp hemen şöyle bir şey yapacaksınız soruya. Hani buna ne diyorlar? Bodoslama atlamak. yedi artı dört on bir. yedi eksi dört üç. Cevabınız hemen bu aralıkta olacaktı. Normalde öyle olacaktı. Ama ne zaman? Eğer Fatih'in yaptığı pano ile ilgili üçgen şeklinde bir pano deseydi, pano üzerinde üçgen şeklinde bir raptiyeler üçgen şeklinde tuttursaydı bu cevap doğruydu. Ama öyle bir koşul yok. Dikkatli okudum. Fatih raptiyeleri belki de doğrusal yapıştırmıştır arkadaşlar. Bakın. Yani A'yı şekilde gösterdiği gibi oraya değil de belki A'yı buraya yapıştırmıştır. B buradadır. C de buradadır değil mi? Ee, A, ö, e, öteki de bur- buraya gelecek şekilde yapıştırılabilir. Yani aynı verileri arkadaşlar doğrusal olacak şekilde de yapabilir. O zaman da cevap on bir olur arkadaşlar. Yani cevabımız on bir olur. Eğer üçü doğrusal olursa cevabımız on bir olur arkadaşlar. Buna dikkat etmek zorundayız. A C'yi yedi, A B'yi dört yapacak şekilde e, raptiyeleri yapıştırabilir çünkü. Buna dikkat ediyorum. Evet. Üçgen deseydi o zaman ne yapardık? Üçgen deseydi arkadaşlar mecburen e, on birden küçük on alacaktık x'in değerini ama üçgen demiyor. Evet, devam edelim soruları çözmeye. Bakın burada da arkadaşlar bir yine hikayeli sorumuz var. Şöyle şekli tam göstermeye çalışıyorum. Arkadaşlar dikkat ederseniz ne diyor? Şekilde krokide A B C D köyleri ve bu köyleri birleştiren karayolları gösterilmiştir. A köyünün D köyüne en kısa uzaklığı on kilometre. Hemen yazıyorum çünkü unutur giderim biraz sonra değil mi yazmazsam? A B C köylerinin birbirine olan uzaklıkları eşittir. A B C köylerinin birbirine olan uzaklıkları bunlar arkadaşlar. A'nın B'ye, B'nin C'ye, A'nın C'ye gibi. Yani eşkenar üçgen oluyor orada. Yukarıdaki verilere bir de diklik verilmiş. A D diktir D C. Onu zaten işaretlemiş. Bize iş bırakmamış. Güzel.
Yukarıdaki verilere göre A B C köylerini birleştiren yollara asfalt dökmek isteyen firma tam sayı olarak en az olarak, hemen dikkatimi çekti, şurada A harfi eksik olmuş, neyse. Olarak en az kaç kilometrelik yola asfalt dökmelidir? Arkadaşlar şimdi bu firma yani en az kaç kilometrelik yola asfalt dökmelidir dediğinde bir kere biz şunu biliyoruz. Şuraya asfalt dökmek zorunda mı? Hayır. Çünkü ne diyor? Bak dikkat edin. A B C köylerini birleştiren yollara asfalt dökecek. Yani aslında eşkenar üçgenin kenarlarına asfalt dökecekmiş firma. Şuraya asfalt dökmüyor ya da buraya asfalt dökmüyor. Onları birleştiren yollara asfalt dökseydi o zaman iş değişirdi. Hemen biz de ne yapıyoruz arkadaşlar? Diyoruz ki ha, tamam o zaman buraya x diyelim ve x'in en az kaç olacağını bulalım. Hemen atlayıp yine birçoğunuz x on birdir hocam. Çünkü ondan büyük. Evet, ondan büyük olmak zorunda. Burada haklısınız. Çünkü doksanı görüyor. Bu açı da doksandan küçük olmak zorunda neticede. Çünkü bir üçgende bir tane açı doksan sa başka bir açı doksan olamaz. O zaman bu onu görüyorsa bu da on biri demiyorum da diyorum ki tek bildiğim şey x'in ondan büyük oldu. Evet, x ondan büyük ama bana lazım olan şey üç x, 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 yani üç x neyden büyük arkadaşlar? üç ile çarparsam otuzdan büyük. En az otuz bir kilometre olmak zorunda diyorum. Bakın otuz bir kilometre işaretledim. Niye? Çünkü eğer siz x'i ondan büyük on bir alsaydınız cevabınız otuz üç olurdu. Hani otuz üç şıklarda var mı? Yok. Ee, yazan kişi yine insaflı davranmış. otuz üç şıkları da koyabilirdi arkadaşlar sizi yanıltmak için. Ama dediğim gibi koymamış. Biraz insaflı davranılmış bu soruda. Şimdi e, yine sizi zorlayabileceğini düşündüğüm bir soru çözmek istiyorum. Ama bu tarz soruları da görün artık. Ve testte siz daha kolay soruları rahatlıkla çözün. X'in alabileceği en küçük tam sayı değerini soruyor. Arkadaşlar aslında çok kolay bir soru oluyor bu. Böyle düşününce. Ee, ya çok kolay demeyeyim de. Yani çok kolay demek biraz saçma oldu. Kolay demeyelim yine de. Bunu birleştirirseniz arkadaşlar bakın üçe eşit olur. Bunlar eşit. Evet. Bildiğimiz şimdilik tek şey bu. X'in en küçük olabilmesi için arkadaşlar bunun da dik gitmesi gerekmez mi arkadaşlar? Çünkü dik giderse x'in gerçek yeri E orada değil. Şurası değil aslında. Burası olursa en küçük olur. Ve şurası kaç arkadaşlar? Toplam on altı. Evet, sekiz sekiz paylaşacak. Buraya iki kalacak. Burası altı. Şimdi B D eşit D C'yi kullandık. Ee, bir de diklik var arkadaşlar. B A A C'ye dik gördüğünüz gibi. Bizden x'in en küçük tam sayı olmasını istemiyor mu? X neresiymiş? Burası değil mi arkadaşlar?
Evet. Muhteşem üçlüden dolayı burası eşit arkadaşlar. Yani şurası ne olsun? Burası en az on altıdan büyük olmalı. Doğru mu arkadaşlar? Çünkü burası on altı ise hipotenüsümüz on altıdan büyük olmalı. Yani nasıl anlatayım bunu size, onu düşünüyorum. Şimdi on altıdan büyük x'i en küçük yapmak için burayı en küçük yapmalıyım ya. Ee, öyle düşünüyorum da. Burayı buçuklu olarak almayalım. Mesela on altıdan büyük işte on yedi alabilirim. O zaman burası on yedinin yarısı kaç olur? dokuz buçuk olur. O zaman x de bayağı küçük olur. Aslında böyle olur. O zaman bir soruda bir problem mi var diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar burası on altı değil mi? Burası on altıdan büyük. Başka bir sayı yok çünkü burada. Başka bir sayı daha verse x ile ilgili işimiz çok basit olur zaten. Ee, burası da kaç oldu o zaman? on altıdan büyük olmak zorunda. Yani e, on yedi diyebilirsiniz siz buraya. Hiçbir sakıncası yok. on yedi olursa dokuz buçuk, pardon dokuz değil kaç? sekiz buçuk, sekiz buçuk, sekiz buçuk olur. X de hayli küçük olabilir o zaman burası sekiz buçuk olduğu zaman. Çünkü x kare artı altmış dört sekiz buçuğun karesine eşit. Ama x'in de tam sayı olma koşulu var. Yani burada enteresan bir durum var. Acaba bir hata var mı diye düşünüyorum. bir olsa altmış dört, bir de bu altmış beş. Bunun karesinden, çünkü buranın tam sayı olma koşulu yok ya arkadaşlar. Yani bir olursa altmış dört, bir de bu altmış beş olacak. Bu şekilde hesaplayabilirim. Şıkları da bu şekilde deneyebilirim. Ama dediğim gibi bu sizi on yedi bölü iki olarak alıp işlem yapabilirsiniz. Herhangi bir durum, herhangi bir sakınca yok burada. Ama bunu yapmıyorum çünkü deneyerek bunları tek tek karelerini almak birazcık uzun sürecek. O yüzden burada çok vakit kaybederim. on yedi bölü ikinin karesi işte iki yüz seksen dokuz bölü dört, onu altmış dörtten çıkarıp x'i tam sayı yapabiliyor muyum diye bakacağım. Sonra bir sonraki sayı için bakacağım falan. E, belki üç olacak, belki dört olacak. Bunları deneyeceğiz. Ama bir deneme sorusu olduğu için bu da bizim için şu an için zaman kaybı olacağı için devamına devam etmiyorum. Geçiyorum. Bir başka soru çözmemiz gerekiyor. Çünkü süremiz boşa geçmesin. Arkadaşlar burada da ne var? B A C üçgeninin B A C açısı doksandan küçük verilmiş. Bakın burası dar verilmiş. Dar. E ne olacak o zaman? X normalde on iki artı beş on yedi. on iki eksi beş kaç arkadaşlar? yedi. Normalde bu aralıkta sayılar olacak. Ama dar vermesi dolayısıyla x kare küçük olacak dar açıda, hatırlayacaksınız bunları. on ikinin karesi artı beşin karesi, o da yüz kırk dört artı yirmi beş yüz altmış dokuz olur. Karesi yüz altmış dokuzdan küçük olacak. Yani yediden de büyük olacak arkadaşlar. sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on üç olmaz çünkü on üçün karesi yüz altmış dokuzdan küçük değil. yüz altmış dokuza eşit. O zaman beş tane bir, iki, üç, dört, beş, başka bir de çeşit kenar diyordu arkadaşlar. Çeşit kenar diyorsa da on ikiyi alamam. bir, iki, üç, dört tane değer kalır geriye. Çünkü çeşit kenarı atlarsak eğer beş işaretlerdik. Çeşit kenarda olmadığı için dört tane demek ki değerimiz var arkadaşlar. Evet. Açı kenar bağıntıları ile ilgili dersimiz de bu kadar arkadaşlar. Şimdi sizin de oturup otuz kırk tane elli tane açı kenar bağıntılarından nereden soru bulabilirseniz çözmeniz gerekiyor. Ödeviniz budur arkadaşlar.